Korona mı diye sahil kime güvence zaga herkes hain Ballı ballı Whiskey yengeniz Bana çakal kocaman karada Kafı bile duyduğum arada derede Aramadım onu ama yanlış anlama Sırf yapılan hep farklı dalgalar Elinde duramaz canlı canlı ya Vampiri gibisin kanlı kanlı love. Aşk yaşanır mı kanka kanka ya Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım yeah. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece kız farklı pantolon Bana harcamak için vakti var mı bol Sadece ben benmişim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kalmıyor Bir daha bir daha diyor bir daha diyor Bir dahası yok dedim ama inanmıyor Hayal mayal rüya hatırlıyorum Sana katlanmak bebek bayağı bir zor İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım ya, ya. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak arabayı valeden aldıracak bu gece ben kullanmayacağım